Merhaba arkadaşlar. Öğretmenim benden bir set istedi, ona açıp bakalım dedim.
Evet, hep birlikte bakalım.
Aa Miraç.
Evet.
Şöyle açayım. Hikayeleri de unutmayalım. Hepsi bozuktu, ben düzeltmiştim. Bakın.
Evet, sarı öykülerin setini de aldık.
Bunlar hep aynıdır. Ama sadece farklı hikayelerin değişik olması.
Öyküleri. Evet, öykülerimiz farklı.
Yani ama aslında hepsi aynı şeylerden yapılır.
Evet.
Çünkü hepsi sarı.
Evet, setimize bakalım Sinemciğim. Bu ne setidir? Evet, keyifli.
Dur şunu bir açayım.
Bu da sarı öykülerin olması lazım.
Ben.
Evet, açalım.
Ha.
İçeriye bakalım.
Bakın bakalım.
Bol yazılı.
Dur. Bakın açtım bunu.
Evet, açalım bakalım biraz daha.
B. Benim.
Al bakalım Miraç, oku bakalım.
Bu.
Evet, içine neler varmış Sinem?
Ama hatırlarsanız ben ikinci sınıfa geçmiştim. Artık birinci sınıfta değilim. O yüzden böyle.
Evet, Sinem artık büyümüş.
Willy.
Şunları da düzelteyim de.
Alalım. Evet, ne varmış? Oku bakalım bize neler.
Ama kaç.
Tamam, şunları
Hayat bilgisi ne var?
Anne.
düzeltseydik. Dur şunları düzeltelim bir.
Anne.
Evet, sen düzeltmiş.
Ama çok kitap var.
Anne. Ama kaç.
Evet oğlum.
Ama çok fazla gerçekten.
Güneş varmış.
Siz almak istiyorsanız alın ama çok fazla. Ev ödevlerim.
Aboko.
Evet, ev ödevlerim varmış. Aç bunu.
Burada evde yapacaksın yani diyor bize. Bunlar var. Bu.
İlk önce sayalım kaç kitap varmış Sinem.
Tamam.
Ev ödevlerim var.
Bu 1, 2,
Kodlama kitabı var.
3, 4, 5, 6,
Okuyorum, anlıyorum. Evet, o çok güzel. Hayat bilgisi varmış. Matematik test varmış. Bu biraz ince geldi bana.
7, 8, 8 tane.
Evet, 8 kitabımız var.
Ama bu en küçükleri olmalı.
Bu matematik olarak.
Bu en küçükleri.
Anne.
Biraz.
Matematik içinde bu var. Türkçe'ye bakıyoruz. Gelsene sen aç. Burada da bol bol hikaye okuyacağız herhalde.
Dur şunu düzelteyim, biraz bozdu.
Evet. Evet, bilim ve teknoloji vardı. Bu neymiş? Matematik.
Arkadaşlar bu hikayelerden en merak ettiğim bu benim. Şurada şey falan var, sağlanıyoruz
Hangisiymiş?
Evet. Bu neydi? Matematik işte değil mi? Evet. Güzel.
Arkadaşlar bakın hikayelerde ne var? Bak şöyle. Bu diyor ki ben bilmiyordum. İsmi buymuş.
Öyle mi?
Anneme göster bunu bir.
Göstereyim anne.
Ben bilmiyordum bu. Diyor ki uçar.
Evet, bu da kodlamaymış.
Uçar, uçargen. G. Uçar G.
Evet,
Uçar G diyor bu da. Bakın buna Uçar G.
Güzel.
İsmi Uçar G.
Anne
Bunun ismi su saati.
Bu neymiş? Keyifli ödevlerim diyor. Bunda da bunlar var.
Anne, su saati diyor. Bunun ismi de bu. Bu su saati. Bu mavi araba. Bakın bu mavi araba.
Ama bu balık.
Bak bu da bir karar verdim. Bunun ismi de eski defter.
İçini aç bakalım, şöyle bir karıştır.
Tamam.
Bol yazılı Sinoş.
Ha, yandık.
<laughs>
Bunun ismi neydi? Eski defter. Bunun bizi başardık.
Biz başardık, evet.
Ha, tamam.
Köpek.
Nisan bebek.
Ama köpek.
Anne de go back.
Köpek.
Nisan, bakın arkadaşlar.
Akaş köpek.
Nisan bebek. Haydi balığa.
Şimdi bir tanesini seçsin Sinem okusun. Hadi görüşürüz.
Sallanayım.
De bakalım, bay bay Sinem.
Görüşürüz.
Sinem şimdi bize hikaye okuyacak.